An Nevvas radıyallahu anh'dan rivayetle Efendimiz buyurdu ki el birru husnul huluk. İyilik nedir? Güzel ahlaktır. İyilik neymiş? Güzel ahlaklı olmak. Allah bizi güzel ahlaklı eylesin. Kötü ahlaktan muhafaza eylesin. Kötü adamı kimse sevmiyor ya. Ne eve gitsen hanım sever, ne baba sever, ne ana sever, ne evlat sever, ne arkadaş sever. Hiç kimse sevmez kötü adamı. İyi oldun mu, iyi ahlaklı oldun mu herkes sever. Allah da sever, Resulullah da sever, Ümmeti Muhammed de sever, insanlar da sever. Allah bizi güzel ahlaklı eylesin. Peki kötülük nedir diyor Efendimiz? Ma hake fi nefsik. İçinde tutup tereddüt ettiğin ve kerihte en yattali aleyhin nas. Ve insanların bilmesini istemediğin şeydir. Kötülük. İçini yiyor, kemiriyor seni. Tamam mı? Kemiriyor içten içe. İnsanların da bilmesini istemiyorsun. İşte bu kötülüktür. Bak ölçüye bak. Anladınız mı? İnsanların bilmesini istemediğin, içinden de seni kemiren şey. Fetva verseler de diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona. Ona fetva verseler de o kötülüktür.